Hadi ben çıkıyorum.
Ben de geleyim abi ne olur.
Sen nereye geliyorsun ya?
Sen de işte geleyim.
Yok ya, istemiyorum abicim. Ne zaman seninle beraber dışarı çıksan bir yerlere dalıyorsun, saldırıyorsun. Yok. İstemiyorum, sen kal.
Söz hiçbir yere dalmayacağım. Sözünden de çıkmayacağım.
İyi bakalım gel. Gel bakayım gel. Vallahi sana açık konuşayım bak, hiç güven vermiyorsun bana ama hadi gel.
Ya bana güvenebilirsin abicim ha.
Hira? Hira. Ya yemin ederim gene mi gittin sen bir yere? Nereye gittin şimdi Allah bilir. Al işte. Ya gene bu arabayı nereden buldun sen ya?
Ya aşağıda çocuklar vardı, ben de aldım ya.
Ya çocukların arabasını niye alıyorsun sen abicim? Hani hiçbir yere dalmayacaktın, saldırmayacaktın. Niye böyle yapıyorsun sen?
Bir şey olmaz abi ya, yürü ya.
Ya ben ne yapacağım bu çocukla arkadaşlar ya? Of.